Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane patpat oyunu var. Onu nasıl indirirsiniz size göstereceğim. Öncelikle Play Store'a giriyorsunuz. Play Store'da arama kısmına evet arkadaşlar, bunu yazacaksınız. Ben yorumlarda falan bunu yazarım ya da bunun ya da boş verin ya. Patpat Hazelnut yazın veya Turkish Patpat yazın. Bunu yazmak istemiyorsanız böyle yazabilirsiniz. Sonra bunu aratın. Ve gördüğünüz gibi burada çıkıyor. 1, 2, 3, 4. Dördüncü yerde çıkabilir. Siz de 1'de, 2'de, 3'te, 4'te veya başka bir yerde çıkabilir. Bakın gördüğünüz gibi ama çıktı bakın. Bakın bu. Gamerman yapmış oyunu. Buradan arkadaşlar yükle diyorsunuz. Burada arkadaşlar 60 68 MB'lik bir dosya, yani bir oyun dosyası ve tam da şu an 100.000 kişi indirmiş arkadaşlar. Oyunun fotoğrafı da böyle. Şu anda iniyor. Gördüğünüz gibi oyun hızlı iniyor arkadaşlar. Yani oyunu anlatayım arkadaşlar. Bu oyun arkadaşlar ilk fotoğrafında yani aracı gösteriyor. Pat patı gösteriyor. Arkadaşlar burada da yine yandan gösteriyor. Buradan giderek aşağı doğru gittiğini gösteriyor. Bakın. Dikkat ettiyseniz fotoğrafta bakın kırmızı bir şey var. Haritada, oyunda haritada kırmızı bir şey var. Ve şurada da bir şey var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Evet, indi mi? Arkadaşlar bakın haritayı dikkatli bakın. Haritaya kırmızı bir şey var. Bu kırmızı şey arkadaşlar nereye gideceğinizi gösteriyor. Şimdi oyuna gireceğiz. Bakın yüklendi. Hani kısa sürede bir veya 2 dakikada. Bakın hemen buradan oyna deyip veya bir saniye. Buradan o indikten sonra buradan çıkıp oyna diyeceksin. Oyna diye. Buradan uygulamayı bulup uygulamaya tıklıyorsunuz ve ekran böyle bir ekran var. Arkadaşlar burada bir var. Bakın bir kutuda bir var. Ona tıklıyorsunuz. Bakın tıkladınız. Gördüğünüz gibi böyle alan geldi. Böyle bir sesi var.
Evet arkadaşlar, şimdi bakın kırmızı oku görenler var mı? Kırmızı bir nokta var. Şimdi ilk görevi nasıl yaparsınız? Burada doğduğunuz ya, doğduğunuz yerden dümdüz gidin. Dümdüz gittikten sonra şurada bir açıklık göreceksiniz. Buradan çıkıyorsunuz. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Bakın orada gördünüz mü? 3 kamera geçin şöyle, kamera falan ayrıntılar. Böyle buraya geçin. Yavaş yavaş buradan çıkın. Buradan buraya gelin. Okey deyin. Ve buradan yavaşça çıkın. Yukarı doğru. Buradan dümdüz basın. Dümdüz gidin. Dümdüz. Bakın şuraya gitmeyeceksiniz. Dümdüz. Geldiğiniz yönden. Geldiğiniz yönden yani ezberlemeniz lazım. Veya kırmızı noktayı takip edin. Bakın geldik. Abi yavaş. Arkadaşlar bu arada oyunu çarpmamaya dikkat özen gösterin. Bakın gördüğünüz gibi çiftliğe geri geldik ve bunu buraya bırakacağız. Bırakın. Evet, ikinci yer açıldı. Arkadaşlar şimdi ise burada ışıklar, iç kamera ve bu sinyaller falan çalışmıyor. Bu el freni. Burada da gaz, fren. Oyunumuz bu kadar arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar da görüşürüz.